Türkiye'den gelen mallar. Çoğu da Türk malları üzerinde yazıyor zaten. Aa, Hardy's, Avustralya şarapları var arkadaşlar. Yellowtail de burada. Bunların hepsi Avustralya şarabı, yedi elliye satılıyor. Fiyatlar buraya kazanca göre bayağı da uygun gözüküyor arkadaşlar. Değerli dostlar merhabalar. Çok istenen market videosu şimdi geliyor. Birazdan bu Tesco Express'e gireceğiz. Buranın büyük marketlerinden bir tanesi, fiyatları da uygunmuş. Oradaki fiyatlara bakacağız. İçeride alkol de satılıyor, sebze de satılıyor, meyve de satılıyor, etler var, her şey var genelde. Bir de küçük bir Türk reyonu varmış. Orayı da ziyaret edeceğiz. Bakalım neler göreceğiz. Çok heyecanlıyım. Bakalım neler göreceğiz.
Burası var ya şu an inanılmaz.
Burası şimdi Avustralya'ya göre inanılmaz ucuz. Çünkü Avustralya'da bir şey var. Nedir o? Ee, kuraklık. on iki dolara çıkmıştı geçenlerde. Lettuce. Iceberg lettuce. Domates fiyatlarına baktığım zaman cherry domates bir pound beş penny. Fiyatlar gerçekten deli ucuz burada şeye göre, Avustralya'ya göre. İnanılmaz. seksen penny, iki pound, mısır bir beş. Bu aynı gibi. Şimdi diğer section'a geldik. Tavuk dört otuz. Rump steak dört pound. Kıyma şey pork. Fiyatları net olarak görebiliyorsunuz herhalde burada. Buranın gelirine göre oldukça uygun gözüküyor. Burada çeşitli ezmeler var. İşte humusmuş. Ee, diğer bildiğiniz özellikle de red pepper dediğimiz humus karışımlı olanlar. Bunların bazıları yetmiş beş, yani yetmiş beş penny'den başlıyor ve bir yetmiş beşe kadar gidiyor. Coleslaw. Burası tereyağı section'ı bölümü. Hafif olanlar, full olanlar. Bunlar da biraz fiyatlar kendilerini gösteriyor. beş pound üzerindeler. iki otuz beşe yağ var mesela burada. Şöyle bir şey. Burası yoğurt bölümü. iki pound. Ve süt. Aslında sütü çok merak ederler. Süt kaç paraymış beyler?
Onlar bir tık daha şey.
Kaliteli süt burası.
Ha, bir tık daha böyle.
iki pound.
Litresi üç buçuk falan. Bu aşağı yukarı falan aynı.
Hangisi bizim almamız gereken, şunlar mı? Evet, burada bir pound'a kadar düşüyor. bir pound. Bu bildiğiniz süt.
Meyve suları bir altmış. Bunun tadına bakmıştım, çok beğenmemiştim. Açıkçası söylemek gerekirse. dört seksen, bir kırk beş. Orada elma suyumuz var. Yumurta fiyatlarına geldik. iki altmış beş, on ikilik free range. iki yetmiş beş free range. Onluk. Nutella kısmı var. Tatlılar. Sağ tarafta reçel ve ballar var. Fiyatlar ortada. üç on, üç on beş, dört yirmi.
Oğlum önde şeriat var.
Beyler, içki bölümüne geldik. Ne diyorsunuz?
Abi içki fiyatlarına şimdi bakmaya başlıyoruz. Birazdan göreceğiz ne kadar olduğunu.
Fiyatlar nasıl? iki kırk. Bu ne Eren?
Evet, üç, dört, beş. Cider galiba.
Sayda herhalde bunlar. Evet.
Cider.
iki kırk. iki kırk. Şaraplar nerede? O tarafta mı? Onu alayım.
Şöyle bakalım.
Dur, şu şarap bu taraftaymış. Aa, Hardy's. Avustralya şarapları var arkadaşlar. Yellowtail de burada. Bunların hepsi Avustralya şarabı. yedi elliye satılıyor. Bak Avustralya şarapları.
Hmm. Pahalıymış.
Hardy's e, buraya gelme maliyeti de var.
Bizim orada ne kadar ki?
Bak on dört elli evet.
Southern Australia. Ha, Yellowtail. Hatırlıyor musun en son? Şunu hatırlarsın. Avustralya mı?
Hangisini hatırlıyoruz? O şey Açelya'da çalıştığımız zamanlar değil mi?
Aa. Ya açarız hatırlıyorum. Öyle miydi? Hiç hatırlamıyorum.
Kullandığımız şarap türüydü. Fiyatlar buraya kazanca göre bayağı da uygun gözüküyor arkadaşlar. Beyaz şaraplardan sekiz yirmi beş, altı elli. Ah, Hardy's'in beyazları da burada beş elli.
üç dolar. O da pahalı.
Hardy's Avustralya'daki en çok satılan şarap türü, şarap markası diyelim.
Özellikle yani ama tek tek alırsan yani aynı tek alırsan işte. Genelde yüz elli milyon falan. Ama o şeyler çok iyi.
Rozeler.
Mesela
Tatlı şarap bölümü. Fiyatları altı elli, yedi civarında.
garip ya işte bir yerden bir yere çıkıyor yani para.
Ve biraya geldik arkadaşlar. Burada dokuz pound'a on ikilik var. Heineken. Low alcohol, Sauvignon Blanc.
Burada tost ekmekleri var arkadaşlar. White Farmhouse, Thick Slice, bir sıfır beş. Aa, yetmiş beş penilik ekmekler bayağı ucuz. Yani Avustralya ile karşılaştırıyoruz bu arada arkadaşlar.
Avustralya'da da böyle ama şey bak, Tesco'nun bunlar. Tesco'nun bize de Coles'unkiler falan ucuz oluyor ya genelde.
Evet doğru. doksan dokuz sent doksan.
Bu sadece biraz fazla sekiz yüz grammış. Oradakiler genelde beş yüz altı yüz gram oluyor yanlış hatırlamıyorsam.
Hmm.
Böyle bir şey
Neredeyse kafa kafaya.
Dünya bu.
Merak edilen ürünlerden bir tanesi de yağlar. Gördüğünüz gibi burada ayçiçek yağı, zeytinyağı ve sebze yağları var karışık. Fiyatlar üç yetmiş beş, altı yetmiş, dört doksan beş ve sekiz seksen arasında değişiyor. Arkadaşlar en dikkat çekecek yere geldik. Burası Türk reyonuymuş. Küçük bir Türk reyonu yapmışlar. Türkiye'den gelen mallar. Çoğu da Türk malları üzerinde yazıyor zaten. Şöyle bakalım. Bileceğiniz Ankara makarnası, Nuh'un Ankara makarnası. Burada seksen beş peniye satılıyor.
Bu meyvesi inanılmaz pahalıymış abi.
Bulgur, meyve suyu evet dört elli. <laughs> Hemen yan taraftan daha ucuza bulabilirsin. Kuru domates, sun dry, güneşte kurutulmuş tat, salça.
Ya burada sarelle varmış, sarelle bitmiş.
Bitmiş mi? Hmm, gelecek herhalde. Tahin, pekmez. Fiyatları gördüğünüz gibi değerli dostlar. Turşumuz var. bir elli. Arkadaşlar ilaçlar Türkiye'de marketlerde satılmıyor. İngiltere'de satılıyor, Avustralya'da satılıyor. Burada ben size bunların örneklerini göstereceğim. Biz painkiller diyoruz. Burada işte ağrı kesici olarak kullanılan dört altmış fiyatlar. Burası gördüğünüz gibi tamamen ilaç bölümü. Baştan aşağıya. İşte yara bandından tutun da vitaminlere kadar bir sürü şey burada bulabiliyorsunuz. Buradan sonra da saç boyası, vücut losyonları var, güneş kremleri var. Sabun bölümüne geldik. Sabun bölümünde de fiyatlar üç kırk beş, bir on beş, bir on, bir civarında devam ediyor. Şöyle sıvı sabunlar. Son bölümde temizlik malzemeleri burada bulabiliyorsunuz. En arka kısımda çok da büyük bir yer ayırmışlar. Çamaşır yıkamak için. Özellikle biz de aldık Burak'la bundan. Çok işe yaradı.
Çamaşır suları, sanitizer'lar, araç kokuları, oda kokuları. Bunların hepsi burada. Fiyatları da alt tarafta. Teker teker geçmeyeceğim. Fiyatları çok uzuyor çünkü video.
Bilmiyorum ki vegan olmuyor ya.
Bu doğa dostuymuş. Ee, plant dediğimiz bitkilerden yapılan yıkamak için, çamaşır yıkamak için sıvı deterjan yapmışlar. Söylentiye göre Eren bize bunun çok verimli olmadığını söyledi. Kendisi üç pound civarında.
Ekmek yok.
Muz fiyatlarına geldik. Burası doksan penny. Yani bir pound bile değil. Bir sürü de muz var. Küçük kavunlar iki yirmiden satılıyor. Tabii ki Honeydew dediğimiz doksan penny'lik olanlar da var. Karpuz üç altmış. Ananas bir. Kiviler doksan altılısı. Şöyle. Nar bir kırk. Burak seç bir tane bakalım.
Abi valla bana buralar çok ucuz geldi ya.
Bir daha şimdi Avustralya'dan buradan alışveriş yapıp öyle dönelim.
Ben de onu diyecektim. Buraya alışverişe gelelim <laughs> bundan sonra.
Ama çok küçükmüş o ya.
Bunlardan Avustralya'da var biliyorsun. Gerçi aynı fiyatta bunlar aşağı yukarı da.
Aynı fiyat değil mi?
Diğer taraftaki şeyler çok ucuza geldi. Üretilmiş yani yeşillikler.
Onlar öyle. Limona bakalım. üç, mesela bir elli. Bayağı uygun. Tane de satıyorlar herhalde burada seksen beş bin. Altılı almak daha karlı. bir kırk. Şey, lime. Lime burası abicim.
Mesela şu, gerçi bir kilo değil herhalde.
Ne o? Aa, portakal mı?
Bu ne kadar ya?
Aa, görüntü itibariyle çok küçük gözüküyor.
beş tanesi. altmış beş peniymiş. Peniymiş.
Çok orijinal bir kasa yapmışlar abi bunu.
altı dolar. Muhtemelen bir kilo falan ayarlamışlardır abi bunu.
Evet.
bir kilo şey ayarlamışlar.
Ama üç karışım var. Güzel.
Bu biraz pahalıymış aslında. Bakma sen.
Pineapple.
Bak bunların iki tanesi üç dolarmış. Bazen, bazen çilekleri Avustralya'da çok ucuza bulabiliyorsun. Tam bozulma anında satıyorlar, alıyorsun, hiçbir işe yaramıyor mesela, öyle bulabiliyorsun. Burada biraz şey, aynı, aynı fiyata geliyor aşağı yukarı buralar. Burada benim dikkatimi çeken yeşillik kısmı çok ucuz. Fazlasıyla ucuz yani Avustralya'ya göre. Ama bunlar birazcık aynı.
Burada üç renkli biberler var. bir yirmiye satılıyor. Şöyle alıyorsunuz. İnce ince doğrayıp yemeklere atabilirsiniz.
Kırmızı Red Horn'lar var artık. Sweet Ramiro Peppers. O da bir seksen beş. Salatalık altmış beş penny. Ve çeşitli baharat türleri de burada. Herbs dediğimiz fresh herbs seksen beş penny, bir kırk beş, bir doksan beş. Saksıdalar bunlar. Dostlar gördüğünüz gibi fiyatlar aslında fena da değil. Uygun gözüküyor. Eğer burada kazanıp çalışırsanız genel maaşlar aşağı yukarı işte bir garson dokuz buçuk pound falan alıyormuş, on pound alıyormuş, sekiz pound alıyormuş işte bu aralar. Yani herhalde fiyatlar çok da pahalı gözükmüyor. Londra'da anladığımız kadarıyla kira fiyatları ve toplu taşım dışında diğer fiyatlar fena değil, uygun gözüküyor. Avustralya ile karşılaştırdığımız zaman bir tık daha ucuz gibi. Görüşmek üzere.